Time is late, biraz little bit dangerous.
<laughs> Okay.
Be careful, be careful.
Thank you. Thank you, honey.
Thank you.
Bye.
Bye bye.
Bye bye.
Yedi Uyanlar Mağarası Mersin'deki gibi burada da var. Bu yolun ilerisinde mağara görünüyor ama şu an restorasyon varmış. iki bin yirmi altıya kadar kapalı. O yüzden orayı göremedik. Restorasyon da yeni başlamış.
<coughs>
Meryem Ana Kilisesi'nde görüşürüz.
Yüzde şarjımız kaç?
Şarjımız yüzde otuz dokuz.
Tamam.
Meryem Ana evine geldik şimdi. Burada vefat ettiği söyleniyor.
Sabah sekiz otuz açılış, on yedi sıfır sıfır kapanış.
beşe kadar kırk beş dakika zamanımız var. Efes'ten dümdüz devam edince buraya geliyoruz.
Camı yıkayayım mı abla?
Yol çok eğimli, şey yapamadım. Ekranı nasıl düz tutacağım.
Kendi otomatik tutar.
<laughs> Müze kart geçerli değilmiş.
Müze kart ne kadar? İki kişi mi?
Kaç?
yüz altmış. Lan kartı ne yaptık? Teşekkürler. Niye? Hop motorcu. Oo, çok güzelmiş otopark. Evet, aşağıda görüşürüz. Aşağıda otopark mı var?
Ha, engelli otopark var.
Evet, tamam. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
<clears throat>
One way.
Vali kararınca tur ve engelli araçların alt otoparka inişlerine izin verilmektedir diyor.
Güzel bir uygulama.
Yani yürüyüş yolunu biraz daha kısaltıyorlar.
Evet, burayla ilgili hiçbir bilgimiz yok. Spontane gelişen bir gelme olayından sonra.
İşte sadece Kudüs'ten Meryem Ana'nın buraya geldiği, burada inzivaya çekildiği, hayatını da burada kaybettiği söyleniyormuş. Onu biliyoruz.
Evet, aşağıda bir oturma alanı mı var?
Başka bir şey bilmiyoruz.
Şöyle çay içecek bir yer yok ya.
Ha, burası için müze kart geçerli değil. Girişte ses almamış olabilir görüntü.
Ne alakaysa.
Giriş kişi başı seksen T L mi oluyor?
Evet.
Araçla beraber herhalde. yüz altmış T L ödedik.
Az önce İngilizce <laughs> Meryem Mother.
Hayır, Meryem Mother demedim. Meryem Church deyip durdum. Meryem'i nereden bilsin İngiliz? Mary aklıma gelmedi. Ya seni patates.
Burası çok güzel ıslah edilmiş.
Peki neden buraya karakol komutanlığı kurmuşlar ki?
Kurulur böyle yerlere karakol komutanlığı kurulur. Burası ayin yeri aynı zamanda.
Gerçi doğru, evet.
Hristiyanların hac ibadetlerini yaptıkları yer.
Doğru.
Bak ne yazıyor kapıda? Burası bir ibadet yeridir. Sessiz olunması ve uygun kıyafetler giyilmesi rica olunur diyor. Şu kafe Turko'ya girsek bizi öperler mi ki?
Biraz muhtemelen.
Tuvalete gireceğiz.
Çıkışta girebiliriz. Ben şu an çok sıkışım.
Bence girip çıkalım gel. Tuvalet sadece erkek. Kadınlar için helal yapmamışlar.
Yapmışlardır, başka bir yerdedir de görmedik.
Meryem Ana Evi ve civarı bir kutsal alandır. Ziyaret esnasında uygun bir davranış tarzı sergilemenizi önemli rica ederiz demişler.
Niye para var?
Yani bereket.
Dilek mi tutup atıyorlar acaba?
Ya işte bunlar hep şey biliyorsun, tezgah. Yalnız şeyi güzel. <clears throat> Tuvalet bay bay mı yazıyor?
Kadın da öbür taraftadır belki, bakmadık ki.
Aa, burada bir şey var. Bu, bu şey ateş yaktıkları çukura benziyor ya.
Su sarnıcıymış. Yok be, su sarnıcıymış.
Su sarnıcı mıymış?
Bildiğin tandıra benziyor arkadaş. Eski dönemlerdeki tandırlara benziyor. Şimdi Meryem Ana'nın evi.
Giriş ücreti olarak ödenen para tamamen Selçuk Belediyesi'ne aittir. Mukaddes Meryem Ana evini ziyareti herhangi bir giriş ücretine tabi değildir. Bu mukaddes yerin bakım ve ziyaretçilere sunulan hizmetlerin karşılanması ancak bağışlarınızla mümkün olmaktadır.
Yo, biz girişte ödedik para.
İşte o belediyenin aldığı paraymış.
Ama o buraya aldı. Şimdi bir de içeriye alacak.
Bak diyor ki Aziz Yuhanna yazdığı İncil'de Hazreti İsa'nın ölmeden önce annesi...
Ha şurası şey evi. Evi de güzel yere yapmışlar ha. Yani buralar evet ölmek için güzel yerler ya. Sessiz, sakin.
Yani bir de şey inziva direkt sadece ibadet için gelmiş.
Tertemiz, mis. O.
Yani kapalı, gözden uzak, kimsenin olmadığı bir yer. Zeytin ağaçlarının ortasında. Güzel bir yer seçmiş.
Şurada bir dilek. Meryem teyze değilmiş. Neymiş? Elles Mamt bir şey diyor ya. Anlamadım. İbadet yerine de köpek getirmeyin değil mi? Bak burada şey yapıyorlar.
Hmm.
Mum yakma. Merasim. Evet, fotoğraf kamera yasak, kapatıyoruz. Evet, çıktık. Burada bir şey yok. Bura ne şimdi? İbadethanesi mi, evi mi?
Evet, burada yaşamış, burada ibadet etmiş, burada vefat etmiş.
Çok küçükmüş evi.
E ne bekliyorsun hayatım yani?
Selam sana aziz kraliçe. Sen ki iffetinde kiliseye başladın yoksa kutsal sesi Baskını Allah'a sadakate dönüştürdün demiş.
Yani şöyle Urla'da zaten biz e, e, şöyle söyleyeyim. Urla'da var. Mesela onlara çok yaptık çok kısa zamanda. E, geçen hafta
İçerisi çok güzel ya. Keşke çekime izin verseler.
İçerisi küçük güzel evet ama çekim yapamıyoruz. Resimlerini bulursam ben koyarım yanına.
Şeyde o duanın okuduğu yeri çektin mi? Orada içerinin görseli vardı.
Çektim. Burada bir şey yok. Şuradan gidip şu altı görebiliriz.
Orada su kaynağı varmış.
İçmeyeceğim.
Hayatta sakın saçmalama.
İçiyorum ondan sonra gidiyorum. Ya şunun doğasının güzelliğine bak. Meryem Ana kaynak suyu içilir diyor. Ben içmem. İçince hasta oluyorum. Denesem mi be?
Hı hı, dene.
<coughs> Valla.
Saçmalama ya. Denenecek bir şey değil o. Dizanteri kapıyorsun sonra.
Burada insanlar dileklerini
Мама, меня только завязали. Иди сюда, перезавяжу.
dileklerini yazıyorlar, çaputlara bağlıyorlar. Hiçbir ülkede değişmiyor.
Какие-то шарики внутри.
Harika bir doğa ya. Müthiş bir doğa yani.
Не обязательно дерево. Sincap var mı diye baktım. Geçen biz Nazlı Cemali'ye giderken sincap gördük.
O ne?
Şu aşağı ne?
Bilmiyorum ki.
Ha, tuvaletler.
Görevli, görevli için bir yer gibi sanki.
Yok, tuvaletler var, gel girelim. Hadi aşağıda tuvaletler var, kapatıyoruz şöyle. Son bir güzellikle. Şu tuvaletlerin manzarasını çekmeden edemeyeceğim ya. Vallahi ya. İşerken yaşadığın keyfe bak. Huh. Meryem Ana ziyaretimiz de bitti.
Yorulduk.
Böyle bir yokuş. İçeride sadece bir tane kilise tarzı ev gibi bir şey var.
Dua edilebilmesi için alan.
Ee, işte dediğim gibi Hristiyanlık, Hristiyanların burada gelip haç görevlerini yaptıkları falan da rivayetlerde söyleniyor. Gelinir mi? Duası güzel. Giriş ücreti yüz kırk beş, şey, iki kişi yüz kırk lira.
yüz altmış.
yüz altmış lira, seksen lira kişi başı. Giriş ücreti var. İçeride bir bardak bayat çayın fiyatı yirmi T L. Tuvaletler ücretsiz.
Ve temiz.
Temiz. O şekilde hayatım bir şey diyeceğim mi?
Yoruldum, acıktım.
Evet, biz bir yemek yiyelim.
Demeyeceğim.
Güzel bir restoran bulursak size de tavsiye ederiz. Görüşürüz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Bye.